Ancak bize gelir dolduruyor. Ambarı dolduruyorlar.
Yangını duyduk. İtfaiyeciler gitti. Onlara su taşıyalım diye e, tankerlerimizi su doldurduk, götürdük. Tam vardığım zaman itfaiyecinin yangın arasında kaldığını gördüm. Çağırdılar böyle feryat içinde. Suyu, suları bitmiş. Tam ben oraya yardıma vardığım an etrafımızı birdenbire sardı ateş. Ne geri gidebildim, ne ileri gidebildim. Kollarımın yandığını gördüm yani böyle derilerin kalktığı belli oldu artık suratımdan. Maalesef yani yıllardır e, ödediğimiz traktörümüzü bırakmak zorunda kaldık. İtfaiyecilere yardımcı olalım dedik. Olduk mu olamadık. Suyu bulanların bilemiyorum ama traktör gitti. Bizi de hastaneye götürdüler. Daha az önce geldi. Tedavi ettiler sağ olsunlar. E, krediyle almıştık borcunu. Bu sene ödemiştik yani geçen sene seviniyorduk. Maalesef yandı.